Kanlı Noel olarak tarihe geçen katliamda Kıbrıs Türklerine karşı saldırılar başlatılmış, o saldırılarda tarihe geçen Elazığ'da yakından ilgilendiren olay yaşanmıştı. 24 Aralık 1963 tarihinde yavru vatan Kıbrıs'ta Elazığlı hemşerimiz Tabip Binbaşı Nihat İlhan'ın eşi ve 3 çocuğu Rumlar tarafından acımasızca katledilmişti. Rumların kendi sokaklarına girdiğini öğrenen Tabip Binbaşı Nihat İlhan evine gitmiş, ancak evinin banyo küvetinde eşi Mürüvvet İlhan ve çocukları Murat, Kusi ile Hakan İlhan'ı şehit olarak bulmuştu. Bu olay bütün Türkiye'yi derin bir yasa boğmuştu. Elazığlılar şehit edilen evlatlarını toprağa verirken bu büyük acıyı Nihat İlhan'la birlikte yaşamıştı. O acı günün ardından şehitlerimizin ismini ilelebet yaşatmak için isimlerinin verildiği cadde üzerine anıt dikildi. Caddede yer alan anıt 2008 yılında Rauf Denktaş'ın da katılımıyla şehitlerimiz Mürüvvet Hanım, Hakan, Murat ve Kutsi için yapıldı. Kanlı Noel'de kumsal baskınında şehit olan İlhan ailesinin mezarı Elazığ İcadiye Şehitliği'nde bulunuyor.